resim yap çocuğum, bir portre. Paletinde mavi olsun, deniz mavisi. Sonra bozkır sarısı. Ay yeşili, pembesi, süt beyazı. Bir resim yap çocuğum. başaklar, bereket bereket. Ve çatık kaşlı toroslar. Bölsün olayı bir baştan bir başa. Bir resim yap çocuğum kondur alnına, Konya Ovası'na. Savrulsun başaklar bereket bereket ve çatık kaşlı toroslar bölsün ovayı bir baştan bir başa. Bir resim yap çocuğum, pembe bir gülümseme dudaklarında. Özgürlük Türkiye'yi saylar aydınlık yardımları müzdeler gibi. Bir resim yap çocuğum, tarlalar bir başka hazırlansın bahara. Yeşile kessin Anadolu bozkırı, rafa huzuruna sesi gelsin harmanlardan. Bir türkü tuttursun delikanlılar, kınalı parmaklarıyla halaylar çeksin kızlar. Bir resim yap çocuğum, aydınlığı kolsun karanlıkları. Tutup götürsün beni yarınlara, içim umutla, mutlulukla, sevinçle dolsun. Bir, Bir resim yap, yap çocuğum. çocuğum, yol, yol göstersin, göstersin Afrika'ya, Afrika Asya'ya. Yol göstersin dünyaya, yok etsin tutsaklığı, özgürlüğün sesi olsun. Bir resim yap çocuğum, kilim dokur gibi, motif motif. Dal dal, çiçek çiçek, ilmik ilmik, atkısı özgürlük, çözgüsü uygarlık olsun. Bir resim yap çocuğum, bir resim bakmaya doyamadığım. Bir resim yap çocuğum. Bir resim adı Mustafa Açı. Kemal olsun.